Evet, merhabalar. Ee, Bugün e, TOBB ETÜ Biyomedikal mezunlarından e, Zeynep Mutlu ile e, bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Genel olarak bölümümüzün e, tanıtımı, e, fırsatları hakkında. E, Zeynep, e, tekrar merhaba.
Merhaba hocam.
E, bize biraz kendinden bahseder misin? Önce onunla başlayalım istersen.
Hı hı. Ee, Ben iki bin on bir e, TOBB ETÜ Biyomedikal Mühendisliği girişliyim e, ve aslında ilk mezunlardan bir tanesiyim. E, iki bin on altı yılında mezun oldum. E, daha sonradan ortak eğitimlerim sayesinde e, Amerika'ya gitmiştim. E, bunlardan bir tanesinde ve orada e, başka bir üniversitede doktoraya başvurdum. Oradan kabul aldım ve malzeme mühendisliğinde e, Purdue Üniversitesi'nde doktora yaptım. E, ve oradan iki bin yirmi iki yılında mezun oldum. E, daha sonra da e, Intel'de çalışmaya başladım. Yaklaşık bir buçuk senedir e, Intel'de çalışmaktayım. E, öyle. <laughs>
Intel'deki görevinden biraz bize bahseder misin?
Hı hı. Ee, şöyle, e, aslında e, bu yolda ortak eğitimlerin bana çok etkisi, faydası oldu. E, ve kariyerimi aslında planlamamda büyük e, yön veren şeylerden bir tanesi bu oldu. E, ortak eğitimlerimi ben yaparken e, farklı bölümlerde, e, farklı alanlarda ortak eğitimler seçmiştim. Bir tanesi özel sektör, bir tanesi devlet ve bir tanesi de e, bir üniversitede e, araştırma görevlisi olarak, yani orada intern olarak yapmıştım. E, bunlarda aslında intern olarak e, yaptığım çalışmaları oldukça sevdim ve akademik olarak ilerlemeye karar verdim o dönemde. E, ve üç aylık bir sürecin sonunda aslında G R E'ye girdim orada ve doktoraya e, kabul aldım. Malzeme mühendisliğine yönelmek istediğimi fark ettim orada. E, ve doktora konularımdan e, bir tanesi, yani aslında ana konum e, süper kapasitörler üstüneydi. E, ve polimer işleme, large scale processing, e, yani normalde şirketlerde e, büyük miktarlarda polimer processing'i nasıl oluyor? E, bunun üstüne çalıştım. Ve aslında Intel'in e, beni e, interview'larda da sorduğu e, sorular çerçevesinde e, doktora da yaptığım e, araştırmanın büyük bir etkisi oldu. E, Intel'de de şu anda e, Manufacturing üstüne çalışıyorum. Eee, farklı, eee, çip tasarımları, eee, onların nasıl üretimi olduğuyla alakalı, eee, şeyler üstüne.
Evet. Yani work title olarak Process Engineer diye mi geçiyor?
Evet.
Evet. Neredesin peki? Amerika'nın neresindesin şu an?
Eee, Amerika'da ben, eee, şu anda Oregon eyaletindeyim. Eee
Evet. Doktoran neredendi?
Yani Portland eyaletindeyim. Eee, doktoram Indiana'daydı. Eee, Purdue Üniversitesi'nde doktora yaptım malzeme bölümünde.
Evet.
Eee, orada aslında, eee, orayı seçmemin, eee, bir nedeni de, eee, biyomedikal malzemeler üstüne çalışmak istiyordum ilk başlarda.
Güzel.
Çünkü, eee, gittiğim intern de, eee, University of Akron'a gitmiştim o zaman. Eee, kıkırdak ve, eee, kemik arayüzeyi, eee, oluşturmaya çalışıyorlardı polimer malzemelerle. Eee, ve TOBB ETÜ'de bulunduğum süre boyunca aslında sizin laboratuvarınızda da, eee, ilaç salınımıyla ilgili çalışmalarda bulunmuştum.
Evet.
Eee, ve hem, eee, intern'ümü seçmemde onun büyük bir etkisi oldu hem de ardından, eee, doktoramı yaparken aslında ilk projem kontak lenslerden ilaç salınımıyla ilgiliydi. Eee, onun da büyük bir etkisi oldu ama sonradan, eee, farklı projelerde de rol aldım. Eee, hani ana projem aslında, eee, polimer işlemesi, eee, üretimi ve, eee, büyük miktarlarda, eee, nasıl in-, endüstriyel bir biçimde, eee, bunu proses edebiliriz üstüneydi.
Evet. Güzel. Ee, şimdi biraz da bize şeyden bahsedebilir misin? TOBB ETÜ'de aslında senin giriş e, yarı burs statüsünde diye ben hatırlıyorum.
Hı hı.
Ee, biraz o prosesten de bahseder misin bize?
Hı hı. Tabii. Ben aslında, e, burslu girmedim TOBB'a. E, ilk tercihimdi TOBB ETÜ Biyomedikal Mühendisliği ama burslu girmedim. Daha sonradan başarı bursu aldım. E, bu süreçte aslında hani bilmiyorum tam aynı mı? E, ama eğer belli bir not ortalamasını, e, üç dönem veya iki dönem, e, üst üste tutturursanız başarı bursu alabiliyorsunuz. E, e, hani bu ortalama düşmediği sürece başarı bursunuz aslında hep, e, oluyor ilerleyen dönemlerde de. E, yani girerken burslu değildim ama sonrasında burslu oldum.
Evet, onu bitirene kadar devam ettirdin.
Evet.
Dolayısıyla yarı burslu girip tam bursluya e, değiştirilebiliyor yeteri kadar gayret edilirse herhalde, değil mi?
Hı hı. Evet.
Evet. Peki e, TOBB ETÜ'yü yazmandaki sebep neydi? Yani ilk İlk e, tercih edenlerdensiniz, ilk ilk mezunlarımızdansınız.
Hı hı.
Daha çok da bilinmiyordu aslında. Yani dolayısıyla e, sen nasıl, nelere bakarak bir tercih yapmıştın?
Evet. Hı hı. Eee, ya benim için aslında, eee, kriter biraz daha, eee, farklı alanlarda, eee, eğitim alabilmemdi. Eee, iki bin on bir yılında aslında genelde biyomedikal mühendisliği yüksek lisans ve doktora olarak çoğu üniversitede mevcuttu ama lisans olarak çok az üniversitede vardı. Eee, Ankara'da da TOBB ETÜ o zaman yeni açıyordu ve bir, bir tane daha üniversitede vardı, eee, bu bölüm. Ama ders programlarına baktığım zaman, eee, hani hocalarla gidip tanıtım günlerinde konuştuğum zaman aslında o üniversitenin daha elektronik bazlı, eee, dersler verdiğini gördüm. Eee, ama TOBB ETÜ'de, eee, daha farklı kimya, eee, mühendisliği, biyoloji alanında, malzeme mühendisliği alanında, yine elektrik, eee, ve alanında dersler olduğunu gördüm. Eee, daha farklı alanlarda bir eğitim almak istediğim için, eee, TOBB ETÜ'yü seçtim açıkçası. Eee, hani en büyük etkenlerden biri de tanıtım günlerinde hocalarla gidip konuşmam daha, eee, etkili oldu bu konuda.
Peki biraz da bu bağlamda yerleşkeden bahsedecek olursak, yani şimdi mesela e, senin şu anki seviyene gelmende e, mesela bizim laboratuvar altyapılarının e, ya da belli fix belli bir laboratuvarın da olabilir ya da e, bitirme tasarım projelerinin e, sence bir etkisi oldu mu?
Hı hı.
Ya da bu geniş ders programının senin kariyerin üzerinde bir etkisi olduğuna inanıyor musun? Yani şimdi ele- elektronik yoğunluklu bölümler var.
Evet, kesinlikle, evet. Hı hı.
E, bir de biyomühendislik bölümleri var. Onlar da biraz daha biliyorsun doku mühendisliği özellikle e, üzerinden gidiyor.
Hı hı.
Daha çok malzeme. E, <clears throat> şimdi bizim müfredatı az çok biliyorsun. Sence e, bu yerleşkedeki laboratuvar çeşitliliği ve veya e, ders içerikliğinin çeşitliliği senin kariyerine pozitif ya da negatif katkı yapmış olabilir mi?
Hı hı.
Ne gibi katkılar sunmuş olabilir?
Hı hı. Eee, birçok katkısı oldu. Eee, ilk olarak, eee, bitirme projesinden başlayayım. Yani aslında bitirme projesindeki laboratuvar deneyimi sayesinde ben, eee, yüksek eğitim görmek istediğimi anladım. Eee, hatta o yüzden P H D yaparken de, eee, projelerimden bir tanesi ilaç salınımı üstündeydi. Yani ilaç salınımı üstünde bir şeyler yapmak istediğimi bitirme projesi sayesinde anladım. Eee, ve o zaman aslında biraz daha akademik, eee, ortamla haşır neşir olma şansımız oldu. Yani makale okumaya başladık. Bunu sadece aslında son dönemde ve son sınıfta yapmadık. Derslerimizde de, eee, bunu yapıyorduk. Yani, eee, mesela farklı projeler oluyordu derslerde. Eee, Mesela bir makaleyi inceleyip nasıl yazılması gerektiğini, nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve publish ederken, eee, ne gibi kriterler göz önünde bulunuyor, bunları, eee, gördüğümüz dersler de oldu. Eee, farklı ders çeşitlerinin olması, eee, aslında benim kariyerim olarak baktığım zaman da yani P H D'de farklı bir şey yapıyordum. Eee, daha sonradan projem değişti, farklı bir alana yönlendi. E, ondan sonra iş alanım aslında ana konu olarak aynı olsa da, eee, biraz daha farklı bir yönelime gitti. Eee, ve bunların hepsinde aslında aldığım temel derslerin, eee, önemi büyük. Eee, doktoraya başladığım zaman da malzeme bölümünde, yani dersler benim için açıkçası çok zorlayıcı olmadı. Eee, bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de aslında TOBB ETÜ'de aldığımız, eee, hem malzeme dersleri hem biyomalzeme dersleri, eee, bunlara etki sağladı. Yani farklı ders konuları bence kesinlikle önemli bir yer teşkil ediyor.
Evet.
Çünkü bazen girerken de tam hangi konuya yönelmek istediğinizi bilmiyorsunuz ama aldığınız dersler boyunca, eee, ilgi alanlarınıza göre yönelimlerinizi, eee, arttırabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Eee, hani, ilerisi için bence bazı şeyleri görüp neyi sevdiğinizi anlamak açısından da oldukça iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ee, peki e, şöyle bir şey e, soralım o zaman sana. Şimdi yeni tercih yapacak arkadaşlar var.
Hı hı.
Ee, yani işte yaklaşık bir hafta e, süreleri var. Bu e, yeni tercih edecek arkadaşlara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsin? Yani şu an Türkiye'de bir biyomedikal mühendisliği mezunu, Amerika doktoralı ve Amerika'da bir şirkette çalışan, hani oldukça aslında e, dinamik bir kariyer, hani sürekli evolve olmuş bir, yani evrimleşmiş bir kariyerden bahsediyoruz. E, bunları göze aldığında e, yeni tercih yapacak arkadaşlara ne gibi şeyler tavsiye edersin?
Evet, yani, eee, öncelikle
Çünkü hiçbir şeyden haberleri yok. Yani pek çoğunun biliyorsundur hani liseden geldikleri için hani lisede bir derse ne kadar ilgisi var, işte ona göre tercih yapıyor aslında.
Hı hı.
Ee, e, sence nelere dikkat etmeleri gerekir?
Hı hı. Eee, öncelikle hepsini tebrik ediyorum. Yani, eee, büyük bir sınavı atlatıp seçim döneminde olmalarından dolayı. Eee, yani ben kendim nasıl seçim yaptığımdan biraz, hani, bahsedebilirim ve nelere dikkat ettiğimden bahsedebilirim. Eee, yani kendi ilgi ve yetenekleriniz bence kesinlikle çok önemli ve bunları göz önünde bulundurarak aslında hangi alanda okumak istediğinizi, eee, belirlemek önemli. Eee, bunun için de en büyük yardım bence tanıtım günlerinden geliyor. Oradaki hocalarla konuşmaktan geliyor.
Eee, yani artık sosyal medya da, eee, çok gelişmiş bir durumda. Yani Instagram'dan, LinkedIn'den herkes birbirine ulaşabiliyor. Eğer mesela sorular varsa önceki mezunlarla konuşulabilir. Hani nasıl, eee, nerelere gitmişler, ne gibi, eee, şeyler yapmışlar ve nerelere gidilebilir? Yani onlar aslında bir nevi canlı örnekleri. Eee, hocalarla konuşarak onların, eee, aslında projelerinde neler yaptığını görmek bence önemli bir şey. Eee, çünkü ilgi alanlarınıza hani bu şekilde yönelebilirsiniz. O üniversitede, eee, dersleri aldığınız zaman, eee, ne gibi projelerde çalışabilirsiniz, ne gibi size katkısı olabilir? Bunları görmek bence birinci, eee, ağızdan dinlemek, eee, önemli şeyler diye düşünüyorum. Eee, yani artık bence Hı hı.
Peki mesela, e, laboratuvar altyapısı önemli mi sence bunun için? Yani tercih
Eee, evet, bence kesinlikle önemli. Yani, eee, çünkü labora yani kitaptan okuyup öğrenmek, eee, güzel bir şey ama aynı zamanda bazı şeyleri deneyimleyip, görüp, eee, neden sonuç ilişkisini kurabilmek genelde laboratuvarlarla, eee, sağlanıyor.
Evet.
Eee, ders programlarında da aslında hangi farklı dalların olduğunu görüp buna göre, eee, laboratuvarlarda hangi konular işlenecek aslında aşağı yukarı, eee, tahmin edilebilir. Mutlaka laboratuvarlara gidip görmek gerekiyor bence. Eee, hangi farklı laboratuvarların olduğunu, eee, bilmek bu konuda önemli diye düşünüyorum.
Evet. Peki Zeynep, biraz da Amerika'daki durumlardan bahsedelim. Şimdi Türkiye'de, e, bizim bölümümüz açıldığından beri birinci bölüm ama senin çevrende mesela biyomedikal mühendisi olup ilgili alanda çalışanlar ya da Amerika'da biyomedikal mühendisliğinin popülerliği, e, bu, yani şimdi ilintili alanlarda çalıştığın için, hani doktora da mesela uğraştın.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun hakkında, e, sunabileceğin, e, bir deneyim var mı, aktarabileceğin?
Hı hı. Eee, yani biyomedikal mühendisliği çok popüler bir bölüm, eee, burada da. Eee, çünkü birçok farklı mühendislik bilgisini içinde barındırıyor. Eee, genelde çalışma konuları da aslında, eee, oldukça farklı. Eee, yani yine hangi konuya yönelmek istediğinizi biraz kendiniz belirliyorsunuz. Benim çalıştığım daha, eee, polimer işleme alanındaydı. Eee, flexible electronics, eee, alanında, eee, çalışmalar yaptım. Eee, ve bunların aslında, eee, gene temelde orada aldığım derslerle büyük bir ilintisi vardı. Eee, aldığım ilk dersler kesinlikle buradaki, eee, olan, eee, projeleri anlamamda, eee, o- oldukça faydalı oldu. Farklı alanlara yönelebilmek açısından bence biyomedikal mühendisliği, eee, güzel bir bölüm. Eee, hani istiyorsanız biyoloji alanında, eee, doku mühendisliği alanında, eee, bir yöne gidebilirsiniz. İstiyorsanız malzeme üstüne çalışabilirsiniz, biyomalzeme üstüne çalışabilirsiniz. Eee, ya da daha çok, eee, sensörlerle alakalı biraz daha elektronik, eee, şeyler içeren bir bölüme, eee, gidebilirsiniz. Eee, bu yüzden biyomedikal mühendisliği bu kadar farklı, eee, alanı içinde barındırdığı için burada, eee, oldukça popüler, eee, bir bölüm.
Evet. Ee, peki e, belki şeyle e, e, kapatabiliriz. Yani öğrencilerimize Amerika, Amerika'da iş hayatı, e, bunlarla ilgili e, bir tavsiyen ya da yol göstermen e, istense neler söylersin?
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye mi, Amerika mı ya da Amerika'nın hangi yönleri seni orada çalışmaya itiyor? Belki biraz da bununla bahsederek e, bitirebiliriz.
Hı hı. Ee, yani şöyle, ben aslında hep burada yüksek lisans ya da doktora yapmak istemiştim. Ee, ortak eğitimlerden sonra, e, böyle bir karar verip, hani en çok evet gerçekten laboratuvarda olup, e, deneyler yapmak ve bunun üstüne çalışmak, öğrenmek beni mutlu ediyor diyerek, e, doktoraya başvurmuştum. E, yani buradaki, hani oradaki deneyim değil de buradaki deneyimden bahsedebilirim. E, yani ders olarak burada gördüğümüz şeyler aşağı yukarı aslında biyomedikal mühendisliğinde gördüğümüz derslerle benzeşiyordu. Sadece daha, e, niş alanlarda, e, dersler aldım. E, polimer üstüne yönelmek istediğim için. E, hani biraz daha, e, derinlemesine öğrendiğim şeyler oldu. E, çalıştığım projeler, e, sayesinde. E, genelde hani, e, ben master yapmadım, direkt doktora öğrencisiydim. E, hani bu gibi akademik olarak devam etmek istiyorsanız bu gibi farklı, e, seçenekler de var. Yani yüksek lisans yapabilirsiniz, ardından iş, e, bulma gibi bir olanak olabilir veya doktora yapabilirsiniz. İster akademik devam edip isterseniz, e, çalışma, e, ortamına gidebilirsiniz. E, benim için, e, yani akademide devam etmek de aslında bir seçenekti. Ama biraz iş yaşantısını da, e, görmek istedim. Burada ne gibi farklılıklar var, e, diye anlamak istediğim için daha farklı bir yol seçtim.
Hı.
E, yani bence seçenek çok fazla ve sonsuz gibi aslında. Sadece ne kadar, e, İletişime geçiyorsunuz insanlarla. Ne kadar, eee, bir şeyleri sorup, eee, bu konuda istekli olduğunuzu gösteriyorsunuz. Bence bu en önemli şeylerden bir tanesi. Eee, insanlarla iletişime geçmekten, eee, korkmamak önemli bir şey bence. Hani, eğer bir konuda bir şey yapmak istiyorsanız, eee hani, o kişilerle iletişime geçip bu konuda ne kadar istekli olduğunuzu, eee, ve onlardan yardım, destek, eee, almak bence önemli diye düşünüyorum.
Evet. Zeynep, teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Ee, umarım seni e, ilerleyen zamanlarda da görürüz. Kariyerinde başarılar diliyoruz. Ee, Türkiye'ye geldiğinde de yüz yüze görüşmek isteriz.
Teşekkür ederim.
Ee, herhalde birazdan mesain başlayacak Oregon'da. Ee, şimdiden <laughs> hayırlı mesailer diliyorum.
Evet.
Ee, görüşmek üzere.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşürüz.
Görüş